Fil Suresi yüz beşinci sure beş ayet Mekke'de indi. Bir ordu vardı. Fil gibi devasa güçleri vardı. Planları sağlamdı. Hedefleri kutsaldı sandılar. Ama Allah'ın evi karşılarındaydı. Rabbin fil sahiplerine ne yaptı görmedin mi? Onlar Kabe'yi yıkmaya gelmişti. Silahları vardı, filleri vardı, sayıları vardı. Ama Allah'ın hesabını yok saydılar. Gökyüzü bir anda açıldı. Küçücük kuşlar geldi. Ellerinde taşlar vardı. Ne tank, ne ordu, ne güç. Sadece Allah'ın emri. O dev ordu ne oldu biliyor musun? Kuran söylüyor. Yenilmiş ekin yaprakları gibi oldular. Ezildiler, dağıldılar, silindiler. Bu sure şunu haykırıyor. Güce güvenen kaybeder. Zulüm planlayan er ya da geç çöker. Allah isterse en küçüğü en büyüğe musallat eder. Bugün de değişen bir şey yok. Kendini dokunulmaz sananlar, mazlumu ezenler, Allah'ın adaletini unutanlar. Fil suresi diyor ki, güç sende değil, son söz sende değil. Hesap günü mutlaka gelecek. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, Kur'an'ın uyarılarını başkaları da duysun, videoyu paylaş, kanalı takip et. Çünkü bu sözler hayat kurtarır.